Yalnız Kur'an-ı Kerim'de Allah haber vermiş ki Allah'ımız, Kur'an-ı Kerim şifadır buyurmuş. Allah'ımız haber vermiş. Kur'an-ı Kerim şifadır. Okuyanlar şifa bulur. Okumasını bilmeyenler şöyle sayfalara baksa şifa bulur. Onun için Müslümanlar başka insanlardan zekidirler bir defa. Bütün insanlardan Müslümanlar zekidir. Neden? Soyunda Kur'an-ı Kerim okumuşlar, Kur'an-ı Kerim okumuşlar. Efendim, hem kendilerine hem evlatlarına okudukları Kur'an-ı Kerim'in neticesinde zeka bakımından üstün zekaya sahip olmuşlar. Çünkü Kur'an-ı Kerim şifadır, okuyanlara fayda verir. Kur'an-ı Kerim'e bakalım. Bütün surelerin başında besmele yazmıyor mu? Bismillahirrahmanirrahim yazmıyor mu? İşte biz de o besmeleye verilen önem sebebiyle kalbimizden diyoruz ki inşallah Allah Besmele-i Şerifi hürmetine burada bulunanlara şifa versin diyoruz. Zaman zaman sordum, hepiniz şifa bulduğunuzu söylediniz. Siz söylediniz, ben de inandım. Allah inşallah buraya geldiğiniz sebebiyle hepinize şifa da versin. Esas şifa, ruhi şifadır. Ruhumuz eğer şifaya kavuşursa, beden o kadar önemli değildir. Ruhun hastalanması fenadır. Bedenin nasıl gıdası varsa, ruhumuzun da gıdası var. Bak, çay içmek bile bir ihtiyaçtır, içiyorsunuz. Sabahleyin kahvaltı yapıyoruz. Öğlenleyin yemek yiyoruz. Akşam yemek yiyoruz. Niçin? Bedenimizin ihtiyacı var. Ama insan sadece bedenden ibaret değil. İnsanın bedenden başka bir de ruhu var. Ruhumuzun da gıdası var. Bu gıda nedir? Allah Kur'an-ı Kerim'inde haber vermiş. İbadet taatı yapacağız. Allah'ı zikredeceğiz. Yoksullara, muhtaçlara yardım edeceğiz. Bunların hepsi ruhun gıdasıdır. Bir fakire, gerçek bir fakire yardım ettiğimiz zaman insan ne güzel oluyor değil mi? Yardım ettiğimiz zaman bir muhtaca ne güzel bir hal geliyor insana. Öyle değil mi mübarekler?
İşte bu ruhumuzun ihtiyacı olduğunu çok güzel gösteriyor. Abdest aldığımız zaman ne güzel ferahlıyoruz. Evet, Allah'ın bir emrini yerine getirdik. Namazı kılarsak, oh yahu, bütün dünyanın ağırlığını üzerimizden atmış gibi oluyoruz. Namazı kıldık mı öyle bir hafifliyoruz ki, en büyük yükü sırtımızdan atmış gibi oluyoruz. Hep bunlar ruhumuzun gıdası olduğunu gösteriyor. Bunları yapmayanlar ne oluyorlar? Ruhlarını öldürürler. Ruhlar ölürse ne olur? Hayvan olur. İman etmeyen insan, Allah'ın yolunda olmayan insan hayvan gibidir, affedersiniz. Hayvan gibidir. Onların cemiyetteki yaşayışları hayvanlardan farklı değillerdir. Herkesin hakkını çiğneyen, kendi rahatı için her şeyi çiğneyen, kendi rahatı için, kendi zenginliği için her şeyi çiğneyen, tıpkı hayvan ya, affedersiniz. Ancak ibadet edenler, imana kavuşanlar, onlar insanlıktan nasiplerini alırlar. İnsan olurlar, insan gibi yaşarlar. İnsan gibi yaşayanların ruhlarında dirilik vardır. Ruhları diridir, ölmemiştir. Ruhları ölenler hayvan gibi yaşarlar. Bakın cemiyetimize bakın. Efendim, adam otobüste giderken efendim kaykılmış yatmış böyle. Fırtına gibi delikanlı. Yanına ihtiyar bir adam gelmiş veyahut da çocuklu bir kadın gelmiş veyahut da ellerinde yük var gelmiş. Orada tesadüf oraya gelmiş. Efendi karyolada yatar gibi uzanmış. Hiç ayakta duranların üzüntüsünden nasibi yok. Oturan bir insan ayakta rahatsız olanların rahatsızlıklarını vicdanında görüp oturamamalı. Vicdanı ona kalk, kalk demeli, oturma. Bu rahatsız kişi ayaktayken sen böyle oturamazsın, kalk. Kalk delikanlı demeli, içindeki vicdan demeli ona. Eğer demiyorsa ona insan denilemez ki. Bunun gibi bütün ihtiyacı olanların karşısında onlara yardım elini uzatmayanların durumları maalesef basamak basamak böyledir. İnsan olan karşısındakinin ihtiyaç sahibini gördüğünde fazla duramaz öyle. Duramaz.
Peygamberimiz buyurur ki, komşusu aç yatarken kendisi tok yatan iman sahibi değildir der. Allah bu güzel İslam'ın güzel ahlaklarıyla ahlaklanmamızı nasip etsin. Bizleri de Rabbimizin sevdiği insanlar zümresine ilhak etsin. Sevilen insanların zümresine ilhak etsin. Mübarekler birbirimize söyleyelim. Burada.